Ekim. Ay, hadi şu Ekim gelsin ya.
2022. Eylül Ekim harbi sağlam oyun olacak ha.
Ay. Ne kadar detay ya.
Martı.
Mert.
Yani beni ısırıyor.
Bak buralar işte gerici olur.
Altımıza sıç... Ne işi var lan burada köpek balığının?
Katil balina mı la o?
Köpek balığı. Holmes'un esprisi aklıma geldi şu an. Yalnız iyi animasyon kasmışlar ha. Ana!
Kafa gösterince reislerinin kafasını gösterdi.
Kafa gösteriyorsun bak, siktik diyorsun. Bak uçlarına vurup sivri yapıyorsun.
Görmüştüm ben.
Get down, son!
Aa, o ilk oyundaki o camı, akvaryumun içindeki o her yeri göz olan şey değil mi o?
O canlanmış galiba lan.
O herhalde çıkmış.
Eğer yine ertelerlerse büyük linçleriz.
Daha erteleyecek olsa tarih vermezdi ama ya. Ekim demiş artık. Oyunla bağlantılıdır zaten ya.
Kesin. Baksana oğlum ekipmanlara, bu ne lan?
Market gibi bir şey mi bu?
Market değil bence, envanter bu oğlum. Bak kemikler memikler. Ya da böyle bir standımız mı var artık? Kamp konuşalım abi. Ha bak kamp konusunda dur dur.
Ha, kamp.
Ben bir işeyim mi? Sen bir olayı anlat.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, kampı biz 6'sı ve 7'sinde gidiyoruz.
Ayağa bak.
Bak yavaş yavaş şişmeye ve morarmaya başladı.
Morardı komple.
Ama ne dedi? Ayağını dik tutmamız lazım dedi.
Hep uzatacağım dedi.
Nasıl yap? Benim dizimi uzat.
Yok lan.
Yapak. Sandalyeyi çekik şimşek gibi. <laughs> Yürüyüşü görmeniz lazım ya. Bakalım diyor oğlum, utanmazlık etmeyin lan. Şimdi arkadaşlar kamp ekibimiz belli. Tarihimiz